Beni almaya geleceğinizi biliyordum. Ama korktum yani. Buraya gelemeyeceğiz diye. Evimize yani.
Ben sana söz vermemiş miydim? Ben sana söz verdim. Bak aldık seni işte. Artık kötü günler geride kaldı.
Şu anda rüyada değiliz değil mi?
Değiliz.
Gerçekten mi?
Rüyada olduğumuzu mu düşünüyorsun? Hı? Şunu hissediyor musun?
Evet. Baba evet tamam yapmayın.
Hissediyor musun mesela? Gıdıklanıyor musun sen biliyor musun?
Baba Allah aşkına.
Gıdıklanıyor musun sen şu an?
Baba baba tamam evet evet evet.
Gıdıklanıyor musun sen? Duymadım, duymadım, duymadım. Ha? Du- he, gıdıklanıyor musun? O zaman rüyada değilsin.
Baba ah, tamam inandım. <laughs> Candan abla ben en çok neye şaşırıyorum hala biliyor musun?
Ne kuzum?
Sizin evli olmanıza.
Ya, e, ya evet ben ben de ben de şaşırıyorum hala.